Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi bir duvarın önündeyiz arkadaşlar ve bu duvarın içinde gizli farklı boyutlarda sandıklar var arkadaşlar ve farklı sandıklar var. Ne yapacağız? Hızlı bir şekilde buradaki bütün sandıkları bulup hayatta kalmaya başlayacağız ve oyunu bitireceğiz. <laughs> O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde başlayabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir sürü toprak olduğuna göre bunları kırdığımız anda ooo bakın bir tanesini bulduk bile. Gördüğünüz gibi en küçük sandığı bulduk. Evet şimdi zaten aha içine sadece olamaz, sandık gerçekten çok küçük ama içine yine de bayağı toprak almış. Şimdi toprak bulduk. Şu toprakları dizmeye başlarsak eğer hayatta kalmamız başlar. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şurayı şöyle hızlıca hemen dizmeye başladığımız anda evet şurayı şöyle birazcık toprak dizelim. Bu toprakları dizdiğimiz anda zaten hızlı bir şekilde ne olacak? Hemen gelişmeye devam. Bir tane sandık bulduk ve bulduğumuz sandığı üzerimize alabiliyor muyuz? Alamıyoruz, tamamdır. Sandık orada kalacak. Şimdi biz şurayı bir dizelim. Çok iyi arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde burayı dizdiğimize göre şurada bir tane sandık bulduk. Şu taraflardan bir açmayı aramayı deneyelim bakalım. Belki başka... Oo, bir tane daha toprağın içinde sandık bulduk. Bir dakika. Aynen. Evet, sandığı açabilmek için tamamen açığa çıkartmamız gerekiyor. Çok iyi. Şuna baksanıza, bir tane daha sandık bulmayı hemen başardık ve çok hızlı buluyoruz. Gerçekten bu sefer de bir tane daha sandık bulduk ve bu sandığa bakarsak bu çok küçük, bu da çok büyük. İçine bakalım, içinde ne var? Aynen, içinde sadece taş var. Aynen, taştan başka hiçbir şey yok. Tamamdır, şuradan 2-3 tane taş alırsak işimiz güzel değil. Çünkü neden? Şuraya bir tane taşlara dizelim bakalım. Bizim ağacımız yok ki, çalışma masası daha yapamadık zaten. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şu taşları dizelim, bunları kullanacağız. Çok iyi. Sandıkları açığa çıkartmaya devam. Şimdi şu sandığın içinde zaten arkadaşlar vardı. Biz şuradan bir en baştan kırmaya bir başlayalım. En yukarıya kadar kırabilir miyiz? Aynen kırabiliyoruz, tamamdır. Şurayı şöyle kıracağız. Bütün Aha bir tane sandık buldum. Evet, şunu kır. Olamaz, bir tane bakır sandık buldum. Aha içinde bakırlar var. Alalım gitsin. Koyun çağırma, tavuk çağırma, inek çağırma. Başka da hiçbir şey yok. Bakır sandığı bulduk. Şuradan kırmaya devam. Aha bir tane daha sandık buldum. Normal sandık. Evet, bunun üstünde başka hiçbir şey yok. Şunu kıracağız. Evet. Bir tane gördüğünüz gibi arkadaşlar silah bulduk. Aynen. Başka da hiçbir şey yok. Devam o zaman kırmaya. Şu büyük sandığın yan taraflarını kırarsak ne olur acaba? Aynen. Şuradan kırmaya devam. Bunun yanı boş. Burada hiçbir sandık yok. Şunun üstünde sandık var mı diye bakıyorum.
Şöyle hızlıca bir kırarsak yeni bir sandık bulduk ve aynen bu diğeri kadar büyük bir sandık değil. Bakayım bir tane. Olamaz, sandık bunun kadar büyük değil. Tamamdır. Şunu açalım. Bakalım. Oo, içinden aynen çit çıktı. Ağaç fidanları çıktı ve aynen sayfalar gidiyor. Şimdi şuradan çitlerden 64 tane alırsak. Bence bu çitler bizim için yeterli. Şuraya bir tane arkadaşlar. Şöyle güzel bir tane hayvan çiftliğimizi bir yapalım. Aynen bunları artık bir de tarla yapmamız gerekiyor ama tarla yapacak malzeme hiçbir türlü bulamadık. Bir tane inek, tavukları şöyle koyalım. İki tane koyun. Şimdi çiftlikte bunlar dursun. Bunları çoğaltacağımız zaman çitlerle hemen etrafını saracağız. Zaten sandıkları açığa çıkarttığımıza göre biz hangi ağaç fidanından alalım? İki tane ağacı şuraya şimdilik dikersek. Evet, bir tane, iki tane tamamdır. Şimdi o bir tanesi hemen hızlıca büyüdü bile. Çok iyi. Arkadaşlar şuradan iki tane ağaçtan hemen alalım alacaklarımızı. Topla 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 topla. Oo, bir tanesi bitti. Diğerini de toplayalım mı? Aynen, ağaca belki ihtiyacımız olabilir. Hem de şu yapraklar düşsün. Zaten sandığın içi tamamen fidan dolu arkadaşlar. Oradaki fidanları kullanırız. Buradan fidan da düşüyor zaten. Hızlı bir şekilde 2 ve 3. Oo, şunu da al. Aynen 2 tane. Bir tane de şunu alacağız. Tamamdır. Bu ağacı da aldığımıza göre arkadaşlar hızlı bir şekilde şuradan fidan bir toplayalım bakalım. Aynen. Şimdi şunları çevir gitsin. 48 tane. Bir tane çalışma masası yapalım. Çalışma masasını nereye koyalım arkadaşlar? Belki malzeme yaparız. Çalışma masası şu köşede dursun. Bizim neyimiz eksik? Tahtadan bir kazma. Evet, tahtadan kazma her türlü yaparız. Çok iyi. Şimdi tahtadan bir tane kazmamızı yaptıktan sonra şuradan taşları toplamaya başlarsak taştan bir tane kazma yaparız. Çok iyi. Taş kazma hızlıca kırar. Aynen, bir tane şununla taştan kazma. Tamamdır. Biz aslında sandıkta yapsak olabilir. Ama zaten duvarımız tamamen sandık dolu. Şuna baksanıza, her boyuttan sandık var. O zaman ne yapalım? Bir tane de şurada küçücük var. Şunu da kullanırız. Evet, şu taşları toplasak bence bize her türlü yeter. Bir daha da taşa ihtiyacımız olmaz galiba. Topla bu taşları, daha duvarı açıp toprakların içinde sandık arayacağız. Evet, sandıkları tek tek bulmaya başladık. Yemeğimiz yok bizim. Olamaz. Yemek yapmalıyız. Şu taşları hemen bir toplayalım arkadaşlar. Tarla yapabiliyorsak yapalım. Şu inekleri, koyunları da çoğaltıp çoğaltıp kesersek yemeğimiz olur. Aynı zamanda tarladan da yaparız. Evet, taştan yana sıkıntı kalmadı. Burayı bayağı bir düzgün ve temiz yaptık. Şurayı bir toplayalım. Topraklarla zaten hemen sandık aramaya başlayacağız. Çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde şurayı şöyle iki tane daha kıralım.
Tamamdır. Buradan biz ne yapacağız? 2 tane, 3 tane fırın. 2, 3. 3 tane fırın bir yapalım. 1, 2, 3. Bunlarla malzemeleri kullanırız. Şurada sandığın içine arkadaşlar şu bakırı koyalım gitsin. Taşları bir koyalım gitsin. Evet, sandığımız bitti. Olamaz. Kendimize normal sandık yapalım o zaman. 2 tane. Evet, sandığa ihtiyacımız var. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Şuradaki sandıkları zaten kullanıyoruz. O zaman ne yapalım hızlı bir şekilde arkadaşlar, kendimize sandık aramaya devam edelim. Şöyle etrafı bir kırmaya başlayalım bakalım. Oo, bir tane daha bulduk bile zaten. Aynen, gördüğünüz gibi topraktan bir sandık. İçinde de zaten toprak var. Başka hiçbir şey yok. Biz bunları dizerek aslında alanı iyice büyütebiliriz. Evet, şöyle 3 tane daha dizersek. Çok iyi, 64 tane bulduk arkadaşlar. Hiç yoktan şu bulduğumuz toprağı bir dizelim. İri taneli toprakları da tekrardan çapalamamız gerekiyor. O yüzden iri taneli toprakları şimdilik dizmiyorum. Onları çapa yapmayla uğraşmayalım diye. Ama şu toprakları bir dizelim. Evet, 2 tane daha. Şimdi sandıklar gördüğünüz gibi bir bir açığa çıkıyor arkadaşlar ve biz de sandıkları toprağın içinden bulmaya devam ediyoruz. Şu anda bayağı sandık bulduk. Şu tarafa doğru kırmaya devam. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde. Oo, bir tane daha sandık bulmayı başardık. Demir sandık hemen yanındaymış. Bakayım bir. Olamaz, içinde de zaten demir var sadece. Şimdi demir var ama şu demiri 3'e bölmeye gerek var mı? 3'e bölersek 22 tane olur. Şunun bir tanesini pişirmeye bir başlayalım. Ama bizim zaten odun kömürü yapmak zorunda kalabiliriz. Şuraya biz bir ağaç dikelim. Evet, ağaçlar büyüyene kadar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi kırmaya devam. Evet, şöyle hızlı bir şekilde etrafı iyice bir arayalım bakalım. Sandık şu ana kadar çıkmadı. Aynen. Aha, bir tane daha sandık bulduk bakın. Oo, kömür zaten varmış, olamaz be. Biz o zaman odun kömürü yapmayalım boşu boşuna. Ağaçlar sadece büyüdü orada. Bir dakika, kömür sandığı bulduk. Demirin neyin içinden bulduk biz kömür sandığını? Aha, normal büyük sandıktan bulduk. Evet, şimdi şunun içine bunu koy gitsin. Hızlı bir şekilde şuna da koyarsak artık arkadaşlar gitgide gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde sandıklar açığa çıkıyor ama şurada bir sandık daha yok. O zaman şurada bir sandık olabilir. Aynen. Hızlı bir şekilde şuraya bir tane sandık araması yapalım. Aha, bakın doğru tahmin yapmışız. Ama yukarıdaymış, biz aşağıda bekliyorduk. Evet, obsidyen sandık. Köylü çağırma bulduk. Patates bulduk, su bulduk. Lav bulduk, karpuzlar ve obsidyenler. Şimdi obsidyen sandıktan hızlı bir şekilde malzeme bulduğumuza göre arkadaşlar, şurada bir yerde biz çit bulmuştuk. Çitler nerede? Çitlerin hepsini dizdik mi geri? Aynen, 37 tane çiti buraya geri koymuşuz. Ve köylüler hoş geldiniz.
Şimdi köylülere özel bir mekan yapmak istiyorum şuraya. Çünkü meslekte koyarsak artık köylüler dışarı... Oo, şurayı köylüler için ev de yaparız. Şuraya bir tane ev yaparız. Şurası köylülerin bahçesi olur. Ama bir dakika, biz evi kendimize yaparız. Aynen, köylülerin o zaman burası dursun. Şöyle tamamdır. Biz şurayı kapatalım yine de. Kendi evimizden köylülerin evine geçiş olur. Araya da bir tane kapı koyarız. Köylüler girip çıkabilir. Köylüler gelin buraya, iki tane. 1 ve 2. Şimdi iki tane köylü, bizim acil tarla yapmamız gerekiyor. Çitten yana sıkıntımız yok. Evet, şu orta boy sandıkta zaten sınırsız çit var. İndikçe sayfanın aşağısında çit geliyor. Çok iyi. O zaman şurayı biz bir tarla yapalım mı arkadaşlar? 1, 2, 3 tane buradan gelirse. Evet, şimdi hızlı bir şekilde tarlamız hazır. 1, 2, 3 tane bura, 1, 2, 3 tane bura, 1, 2, 3 tane bura olduğuna göre şurası bizim artık tarlamız. Evet, çapa yapmamız gerekiyor sadece. Şuraya bir tane su koyacağız. Daha da fazla sandık çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve çapamız şu anda demirler pişiyor. Bir dakika. Kendimize demirden bir çapa yapalım. Çok iyi. Demirden bir tane çapa. Aynen. Başlayalım. Şurayı bir çapalamaya. Şuraya bir tane yemekte yana sıkıntı yok. Şu anda en iyi yemek patates arkadaşlar ve kendimize bir tane de karpuz tarlası aslında yapabiliriz. Evet, şimdi şuraya bir tane ne yapacağız? Patatesleri dikmeye başlayacağız. Şu büyüdükçe buraya dikeceğiz. Şuraya su değmez. Karpuzları nereye dikebiliriz? Karpuzları buraya diksek tarlanın içine çıkar. Elimizde bir tane daha su var aslında. Lav da var. Bir dakika, iyice acıktık. Şu büyürse eğer tarlayı çoğaltacağız. Şu karpuzları yiyelim mi? Bence karpuzları dikmenin yöntemini bulalım. Şuraya bir tane daha su koyarsak bence arkadaşlar. Evet, hiç yoktan. Şöyle 3 tane tohumu da yaparsak. Çünkü karpuzu yersek bir daha karpuzumuz olmaz. 3 tane. 1, 2, 3. Aynen şöyle 1, 2, 3 tane karpuz. Şimdi çitimiz var. Karpuzun biri buraya veya buraya çıkar. O zaman şurayı şöyle yapacağız. Evet, burayı da böyle. Tamamdır. Karpuzlar hazır. Bunları çoğaltın. Şuralara o zaman sırayla dikeriz. Şuraya su değiyor mu? 1, 2, 3. Şuraya 1, 2, 3 tane değiyor. Tamamdır. 3 tane buraya, 3 tane buraya dikeriz. Çok iyi. Karpuzdan yana sıkıntımız kalmadı. Patatesleri de çoğaltalım. Şu tarlayı bir fullersek biz artık patateste yana sıkıntımız kalmaz. Şimdi koşamadığımız için mecbur karpuz yiyeceğiz.
Evet, şuraya bir tane, şunları da bir çevirelim hızlıca. 1, 2, 3 tane buraya dikeceğiz. 3 tane buraya dikeceğiz. Şunu al. Aynen, bir tanesini çevir hemen şuraya dik. Tamamdır. Hepsinin çıkacağı yer belli oldu. Şunu da alacağız buradan. Evet, şu buraya çıkarsa çok iyi. 8 tane karpuz her türlü işimizi görür. Aha, tamamdır. Hepsi düzeldi. Bakayım bir, hatalı oldu. Aynen, bu buraya çıkarsa şuradaki karpuzun çıkacak yeri yok ki. O olsun, hızlı çıkar. Tamamdır. Kırdıktan sonra bir tanesinden bir tanesi oraya hemen çıkar. Artık koşabildiğimize göre sandık aramaya devam. Evet, şimdi şöyle hızlıca bir kırmaya devam bakayım. Aynen. Oo, bir tane daha sandık çıktı arkadaşlar şurada. Gördüğünüz gibi amatist sandık çıktı bakın. Çok iyi. Olamaz, içinden en çerçevesi çıktı. Amatistler çıktı. Bir tane de roket çıktı. Roket işimize yarayabilir. Evet, şimdi bizim acil şuradaki sandığın içine madenleri bir koyalım. Şuradaki sandığın içine buradaki madenleri buraya koyacağız. Demir, obsidyen. Şunun içine iri taneli toprakları koyalım. Lavları, suları bir koyalım. Kazmayı koy gitsin. Üzerimi bir düzenleyeyim arkadaşlar. Çimenli toprağımız duruyor. Çitleri de şimdilik koyarsak muhteşem. Demirler zaten pişti. Tamamdır. Kendimize demirden bir kazma yapacağız ama şuradan bir sandık bulmaya devam. Evet, iyice açmaya devam. Şu yukarı taraflarında olabilir ve aha, altın sandık buldum. Oo, elma 42 tane, 64 tane, 64 tane. Arkadaşlar, duvarı açtıkça içinden daha da sandık çıkmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi durmadan duvarın içinde farklı farklı sandıklar var. Evet, şimdi biz ne bulduk? Şunun 56 tanesini çevirirsek 15 tane, 19 tane daha var burada. Evet, şunların hepsini şöyle 2 tane daha dizersek 3 tanecik kaldı. Bunu da aldık. Altına yana sıkıntı kalmadı. Altınları bir koyalım. Şu anda altın elma bulmuş sayıldık ve şu anda muhteşem güçlü olduk. Evet. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar açmaya devam. Şu patateslere ihtiyacımız kaldı mı? 41 tane oldu. Bence kalmadı. Patatesleri bir çoğaltalım. Köylüye meslek verdiğimizde de ticaret yapmak için kullanırız. Oo, karpuz toplayacağız ama. Bizim kılıcımız neden yok? Demirden kılıç yapacağız. Şurayı bir kıralım bakalım. Duvarı tamamen açtığımız anda bütün sandıklar açığa çıkıyor. Biz de zaten sandık arıyoruz. Şurayı aç.
Aynen, hala başka sandık kalmadı galiba. İşimiz bitti. Aha, elmas sandık. Olamaz arkadaşlar. Elmas sandık varmış bakın. Oo, bunu alalım. Alamıyorum. Olamaz, elmaslar sınırsız değilmiş. İçinde 64 tane çıktı. Bir tane elmas at zırhı, bir tane de at çıktı. Şimdi şu elmastan üçünü 3'e bölersek bir tanesi burada, bir tanesi burada, bir tanesi burada. Biz o zamana kadar şu atımızı bir evcilleştirelim bakalım. Elmas at zırhı bulduk o kadar. Aynen. O evcilleşti. Şunu da işte bu. At zırhımız muhteşem. Bakayım bir. Arkadaşlar atın üzerinde. Aynen, tamamdır. Atın üzerinde işliyor bakın. Atış yapabiliyoruz. Çok iyi. Atın üzerindeyken o zaman bu oyun bitmiştir. Aynen. Oo, atın üzerinde zıplayabiliyoruz. Evet. Muhteşem. Şimdi in bu attan. Biz bir tane arkadaşlar şurayı kırmaya devam. Altın elmanın gücü bitti. Oo, bir tane daha sandık çıktı arkadaşlar. Aynen, ben başka sandık çıkmaz diyordum. Bakayım bir. Nether sandık çıktı. Ama ona uzanabilir miyiz? Oo, Nether sandık çıkması muhteşem bir şey. Şimdi Nether sandıkta çıktığına göre duvarı tamamen bitirdik. Artık sandık çıkamaz. Bakayım bir. Duvarda kırılacak hiçbir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi duvarı kıra kıra arkadaşlar bütün sandıkları çıkartmayı başardık ve farklı farklı bir sürü sandık çıktı. Siz de bu sandıklar içinden en beğendiğiniz sandığı yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben en çok şu büyük sandıkla şu en küçük sandığı beğendim bakın. Küçücük. Aynen. İçine de malzeme koyabiliyoruz. Şimdi en küçük sandıkla en büyük sandık güzel ve siz de en beğendiğiniz sandığı yorumlara yazın. Elmas sandık var, nether sandık var. Şimdi elmaslar pişmeye başladığına göre bizim acil demirimiz de olduğuna göre iki tane. Evet, şuradan bir tane demirci masası çalışma masası yaptık yanlışlıkla. Şimdi demirci masasını köylülerin içine koyarsak hiç yoktan mesleklerini almaya başlarlar. Şuraya. Biz de buradan kullanırız. Elmas setimizi bir olalım. Bir tane bundan yapacağız. Bir tane bundan kask ve ayakkabı yapacağız. Şimdi bunları çeviririz. Kendimize acil bir tane elmastan kazma yapmak zorundayız. Bir tane balta yapmak zorundayız. Bir tane kılıç. Oo, fullledik. Küreğimiz zaten nether kürek bize oyun en başta hediye vermişti. Tamamdır. Bunları bir çevirelim. O zaman bizim nether at zırhımızın olması lazımdı. Ah be, neden nether at zırhımız yok ki? İki tane bunu koyacağız. Buna ya bunu koyduğum zaman şunları artık çevirmesi başlasın. Evet, şu anda oyun bitti. Muhteşem şekilde çok güçlü olduk arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bunları çevirdiğimiz anda üzerimizi bir düzenleyelim. Şimdi küreye ihtiyaç şu anda, şöyle baltayı koyacağız. Kazma, kürek. Şu zırhları giyin.
Olamaz, sandıklar sayesinde şuna baksanıza. Dünyamızı kuruyoruz. Elmas nether'ı koyduk. Yükselticiyi buraya koyalım gitsin. Çalışma masamız 2 tane oldu. Üstüne koyalım. Madenler burada. Şurada toprak var. Portalı kuracağız arkadaşlar ama portalı kurmadan önce şu alanı bir geliştirelim. 1, 2, 3 ve 4. Aynen, portalı buraya kuralım. Kenarda dursun çünkü şu adayı ev yapıp da geliştirmeye başlarsak eğer daha güzel olabilir. Aynen. Oyunu bitirebiliriz ama aynı zamanda hayatta kalmaya devam edersek muhteşem şekilde arkadaşlar çok iyi gelişebiliriz. Siz de videoyu beğenerek daha da fazla bölümlerin uzamasını sağlayabilirsiniz. Şimdi elmamız, her şeyimiz var. Altın elmamız da var. Biz ne yapacağız? Her şeyi bitirdik. Aynen. Elmaslar pişsin. Roketimiz var. Aynen, roketimiz de var arkadaşlar. Oo, taşlar var. Şunları kuracağız. Toprakları koyalım. Olamaz, bitirdik. Yemek olarak altın elma yememiz bence güzel. Atımız da var. Atı alacağız. Karpuzlar burada bir dursun. Biz şuraya portalı bir hemen kuralım bakalım. 1, 2, 3. 3 tane buraya, 3 tane buraya, 3. Şimdi portalı bir çalıştıralım. Roketli ende gidiyoruz. Aynen, roketle patlatabilirsek çok iyi. Şimdi 6 tane roketimiz var. Bir tane de burada 7. Kılıcımız, her şeyimiz zaten full. Evet, şu andan itibaren arkadaşlar atımız da var. Köylüler görüşürüz. Ben ende gidiyorum. Eğer orayı yenemezsem buraya bir daha hiç gelemeyeceğim. Aynen, eğer yenersem geri dönebileceğim. Gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar sizinle birlikte sandıkları bularak toprağın içinden malzemelerle oyunu bitirmeyi başardık. Eğer ejderha yok edersek oyunu gerçekten bitireceğiz. Evet, siz de en beğendiğiniz sandığı yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Gidiyorum. Gel buraya. Oo, kazmamız, her şeyimiz, yemeğimiz var. Aha. Atla beraber ende gitmemiz imkansız. Olamaz, havuzun içinde yüzebiliyorum. Bir dakika, işi buldum. Ben attan ineceğim. Evet, atı içine atacağız. Olamaz, at gitti. Ben de gidiyorum. İşte bu. At seni buraya getirmeyecek miyim zannetmiştin ha? Arkadaşlar şu anda dünyanın en büyük hatasını yapmış olabiliriz. Biz neden bu kadar uzakta doğduk? Bir tane çalışma masası mecbur yapacağız. Şuraya koy. Şunlarla inceltilmiş yap. 60 tane oldu. Tamamdır. Hiç yoktan taşı uzattık. Şuraya kadar ulaşmak zorundayız. Olamaz. En zor yer geldi. Olamaz. Ejderha bizim buraya nasıl saldırabildi? Terbiyesiz. Ben daha roketle şurayı patlatabilir miyiz acaba? Biraz yakınlaşmak istiyorum. Arkadaşlar şuraya bir tane yol açalım. Şu bir gitsin. Atımızı götüreceğiz. Olamaz, oyunumuz bozuldu. Şunlar gitmiyor hala.
Olamaz, ejderha kafamıza kadar uçup bize saldırıyor durmadan. Aynı yere sürekli saldırı atıyor. Evet, buraya gelmemesini sağlamak zorundayız. Evet, sonunda bitti. Bir dakika, hızlıca yol yapmaya devam. Çok uzakta doğduk arkadaşlar End'de. Ama üzerimizde taşımız var. Umarım yeter. Evet, şöyle hızlı bir şekilde atı da aldıktan sonra bizim canımız ikiye katlayacak. Altın elmayı da yine saldırdı. Ama yol yetti. Şimdi şurayı yaptık. Şuradan nasıl çıkılabilir? Şuradan çıkılabilir. At gel buraya. Atın üzerinde saldırıyor olmamız yeterli. Arkamdan olamaz, terbiyesiz, git buradan. Şimdi şu ata bir bin. Oo, koş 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 koş. Tamamdır. Roketle şimdi şunları patlatabiliyor muyuz? Aynen, roketle patlatması en zor. Bir dakika, biz bunu patlatamıyorum. Aynen patlattım. Şimdi roketle ejderhaya saldıracağız. İşimizin bitmemesi lazım. Şunları patlat bakayım. O da patladı. Şunu da patlat. Atın üzerinde olduğumuz için canımız bayağı fazla arkadaşlar. Şunu da patlat. Olamaz, suratımın ortasına gelmesene. Atıma altın elma yedirebiliyor muyum arkadaşlar? Deneyelim. Aha, atıma altın elma yiyormuş ve canı fullendi. Tamamdır. Atıma roket atmayı deniyorum ejderhaya. Ah be, mermim uçmadan atmam lazım. Oo, roket atıyorum ve ejderhanın canı hiçbir türlü gitmedi. Roket ejderhaya işlemiyor. En iyisi. Arkadaşlar ejderha... Bir dakika. Ejderha endermenlere saldırınca endermenler bize saldırmaya başlıyor. Evet, atın üzerindeyim ve canım şu anda zaten full. Artık ölmekten kurtulduk zaten arkadaşlar. Bu sayede roketin işlememesi kötü. Roketi attığımız anda tek atıyor olması lazımdı. Bana bir... Git buradan. Neredesin? Aha geldi. Şu endermenler bize saldırmasa çok iyi ama... Olamaz. Çok fazla düşmanım oldu. Roket atarsam işim biter. Kaç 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 kaç. Canım gidiyor. Oo, son anda kurtuldum. Ejderhaya roket. Bir dakika. Şu endermenler arkadaşlar çok fazla birikti. Canım, işim bitti, işim bitti, işim bitti. Olamaz. İşim bitti. Altın elma ye. Oo, son anda yarım kalple kurtuldum, gördünüz mü?
Olamaz. Bu sefer Enderman'ler çok saldırgan. Şu ejderhayı bir an önce yok etmemiz gerekiyor arkadaşlar. İşimiz bitecek. Şu ata bir binersek. Evet, atın canı en azından hiç yoktan. İşi bitti sonunda. Roket at bir tane de. Evet, roket işini bitirdi. Olamaz, yarım kalple son anda kurtuldum, gördünüz mü? Az daha bir daha hiçbir zaman doğamayacak. Evet, altın elma sayesinde son anda kurtulduk. Şu hemen şunları topla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde toprağın içindeki gizli sandıkların hepsini bularak hayatta kalmayı başardık ve oyunu bitirmeyi başardık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın ve yorumlara en beğendiğiniz sandığı yazmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.